Üçüncü bir soru bunda, şeytan cehenneme gideceğini bildiği halde niçin küfürde ısrar ediyor? Şeytan her iki iştikakına göre kelimenin bir kökü var. İştikakına göre birisinde kovulmuş insan, uzaklaştırılmış insan, Rabbin rahmetinden bütün bütün uzaklaştırıldığından Cenab-ı Hakk'ı duyamayacak bir mesafeye kaymış gitmiş. Bir fasit dairenin kurbanıdır şeytan. Bu hususa dikkatinizi rica edeceğim. Şeytan evvela fasit dairesi onun, hekimlikteki fasit daire gibi. Mesela sinir gazı, gaz siniri, sinir gazı, gaz siniri fasit bir halka teşekkül eder ve insanı kıskıvrak sıkıştırır. Şeytan evvela gururla vurulmuştur, kibriyle vurulmuştur. Ben demiştir. Mesela ene hayrun min diyor. Ben ondan daha hayırlıyım. Şeytani bir düşüncedir. Bu söz şeytani bir sözdür. Bunda bir iç beğenme vardır evvela kendisini ve sonra da dışa dökülmüş bir kibir sözü vardır. Ve bu halkayla fasit dairenin ilk halkası meydana gelmiş olur. Ene hayrun min. Şeytan günah işlediği zaman Adem de yapmıştı. Aynı zelleyi o da yapmıştı. Memnu meyveye elini uzatmıştı. Fakat Adem meseleyi anlayınca hemen dize gelmiş. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbim nefsimize zulmettik. Eğer mağfiret etmezsen tamamen bütün bütün kaybedenlerden olacağız. Af araya girince Adem'in fasit daire teşekkül etmesine meydan vermedi. Bozdu fasit daireyi. Şeytansa şeytani mazeret sürdü ileriye. Şeytan gibi diyor nefsini müdafaa etti. Hakkında yapılan ikazat karşısında nefsini müdafaa geçti. Ene hayrun min. Ben ondan hayırlıyım dedi. Ve fasit dairesini hızlandırdı o. Ondan sonra insanoğluna düşmanlık yapacağını söyledi. Bakın nasıl giriyor. Febi izzetik. Senin uluhiyetine yemin ediyorum ki لَاُغْوِيَنَّهُمْ ecmaîn. Hepsini onların baştan çıkaracağım. Başka bir ayet-i kerimede لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ اَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Sağlarından, sonlarından, önlerinden, arkalarından geleceğim de onların pek çoğunu şükreden bulmayacaksın. Hep nankör yaşayacaklar. Senin nimetlerini yiyecek başkalarına kulluk yapacaklar. Nimetlerin içinde gezecek nankörlük yapacaklar diyor. Öyle yapacağım diyor. Daha çok yerlerde bu mevzudaki mübarezesini, insanoğluna karşı düşmanlığını, Rabbe karşı da isyanını anlatıyor. Şimdi onun bu isyanı Allah tarafından kovulmaya badi oluyor. O ene hayrun min deyince Cenab-ı Hak ne dedi bakın ona. İkinci halka teşekkül ediyor. İhbitu, inin aşağıya hepiniz defolun. Defolun. Uzaklaştı. Uzaklaşınca rahmetten, Rabbin yapıcı, yumuşatıcı, yükseltici rahmetinin atmosferinden uzaklaştı. İkinci bir fitneyi yapmak onun için mantıklı oldu artık. فَبِعِزَّتْكَ لَاُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Onları baştan çıkaracağım. Defol, defol tekerrür ediyor. Uzaklaş, bir daha uzaklaş. Uzaklaştıkça aldatıcı olma ve aldatma mizacı olma gibi bir hal kazandı. İkinci bir fıtrat kazandı.
Her uzaklaştıkça o kovuluyor. Kovuldukça kinini, nefretini, gayzını, kibrini ve ucbünü ifade ediyor. Allah'a karşı haşa üluhiyet davasına kalkışıyor ve Allah'ın rahmetinden uzaklaşıyor. Uzaklaşma onu isyana, isyan uzaklaşmaya, uzaklaşma isyana, isyan uzaklaşmaya sevk etti. Şeytan kendi fasit dairesinin kurbanı oldu. Hatme maruz kaldı. Yani kalbi mühürlendi. Bunun manası şu demektir. İçinde fenalık düşüncesinden başka bir şey kalmadı. İyiliğe ait bütün fakülteler, bütün ışıklar söndü. Bunu anlayabilmemiz için bir misal arz edeyim size. İnsan ne mükerrem varlıktır. Ne mükerrem varlıktır. Melek gibi bir insan düşünün. Gayet şefkatli. Namazında, niyazında, orucunda, haccında, zekatında ve insanlarla münasebetinde fevkalade mükemmel bir insandır. Ama bir yerde ırzına dokunulmuş. Bir yerde namusuyla uğraşılmış. Bir yerde haysiyeti rencide edilmiş. Bir yerde kendisi kale alınmamış. Ve sinir sistemi üzerine bunun kocaman dağlar gibi yükler yüklenmiş. Birdenbire öyle bir an olmuş ki bir tanesine patlayıvermiş. O esnada onun kafasında artık ne hilim kalıyor, ne silim kalıyor, ne affetme kalıyor, ne müsamaha kalıyor. Atmosferi bütün şahaplarla dolmuş gibi o adamı o anda eğer formüle etseniz gökten gelen taşlar gibi böyle sadece kin ve öfke görürsünüz. O dakikada hatta ona nasihat etseniz dahi hiçbir şey anlamayacaktır. Öyledir değil mi? Herkes kendi şahsi hayatında da bunu böyle tespit eder. İşte şeytan hayatının her saniyesine, her aşiresine, her salisesine böylesine kinlerin, nefretlerin, gayızların, kinlerin ve ucuplerin yerleştiği bir insandır. O öyle bir hissi olmuştur ki bütün hayatı boyunca yaşadığı sürece kötülükten başka bir şey düşünmemektedir. O kadar gerilim içindedir. Nasıl bir gerilim diyelim ona? Metafizik gerilim değil, şeytani bir gerilim içindedir. Sadece şeytanlık düşünmektedir. Onun için büyük bir zat tefsirinde bu meseleyi gayet veciz olarak içi tamamen fenalıklarla dolu olduğundan dolayı hiç iyilik düşünmeye fırsat bulamıyor. Onun için yani bir yönüyle Allah'ı biliyor gibi olsa bile hani öfkeli müminin Allah'ı bildiği halde öfkelenmesi, hilmi silmi unuttuğu gibi Allah'ı biliyor gibi olduğu halde fakat Allah'ı hatırlayamıyor ve iman edemiyor. Çünkü içindeki şeyler buna mani. Fasit dairenin kurbanı, hafizan Allah. Şeytan gibi insanlar da vardır günümüzde. Onlar da böyle bir fasit dairenin kurbanı olmuşlardır. Nefis putuna taabbüd etmektedirler. Hafizan Allah. Hiç kimse de teminat altında değildir. Bizim tek teminatımız mümin olarak Allah'tır Celle Celaluhu. Allah'a tevekkül oluyor, ona dayanıyoruz. Rabbim şeytani yolda sülük etmeden bizi muhafaza buyursun.